Okunmamış bir kitabın satır aralarında unutuldu hayata dair gerçekliğim. Ve isimsiz bir mülteci misali gezindiğim yokluğun diyarında. Dört nala koştuğum yol, gecenin serseri karanlığının utanmaz çıplaklığı. Umut denilen kaftandan da sığamadım ya şu koca dünyaya. Dar geldi küçük bedenimin titrek savurganlığı yaşam rüzgarına. Adı serserilik kondu lal olmuş tümcelerimin. Eksildim, kırıldım buzdan evlerde. Soğuk kalplerin sahte yangınıyla. Hadi tut ellerimden ey gece. Kitap aralarında kurutulmuş bir tebessümdür gerçekliğim. Hadi, sev beni.